Hoş geldin dünyama. Adım Umut, soyadım başka.
Ben dönence diyorum.
Neye?
Karataş'a. Foçalılar burada büyülü bir taş olduğunu söylerler. Eğer basarsan buradan gidemezsin. Gidersen de geri dönersin.
Özel kardeşlere sahip olmak gibi yani.
Çok eski masallardan gelmiş bir misafirim.
Bizim çocuklarımız diğer çocuklardan farklı. Yani bir dakika gözünüzü üzerinden ayırmaya gelmez.
Bizim hayatımız hep böyle geçmedi mi zaten anne? Yanlış bir şey mi söyledim?
Kahramanlar da bazen yanlış anlaşılabilir.
Hoş geldin.
Dönence yakında Kanal D'de.